Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'nın Yüreğir ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda Kılınç Gayrimenkul'ün sahibi Mahmut Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız.
İsmim Mahmut Kılıç. Yani on beş yıldır bu sektörün içindeyim. Yani iyi kötü işimiz gücümüz oluyor.
Peki Mahmut Bey, buradaki faaliyetleriniz nelerdir?
Yani faaliyetlerimiz yurt dışından, yurt içinden gelen arkadaşlara burada arazi satıp araziyi değerlendiriyoruz.
Bir arazi alım satımı yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Bu süreç nasıl işliyor?
Nelere dikkat ediyoruz? Tabii ki ilk başta e, tapu dairesinde gidip kontratlara bakıyoruz. Gerçekten de tapu insanın adınaysa onun mücadelesini kendimiz yapıyoruz. E, çünkü tapu sahibi bilmediği için biz uğraşmaya çalışıyoruz. Onun tapusunu net kesin bu kadar yeri varsa ona göre hareket ediyoruz.
Daha sonradan kişilere ulaşıp bilgilendirmesini yapıyorsunuz ve ona göre imzalarını talep ediyorsunuz.
Aynen öyle. Ee, bazen işte alıcımız var, satıcımız yok. Bazen satıcımız var, alıcımız yok. Ama alıcımız var şu anda, satıcımız yok. Onu e, yan yana getirip değerlendirmeye çalışıyoruz.
Mahmut Bey, alıcı ve satıcı arasında herhangi bir sorun olduğunda bunu nasıl çözüme kavuşturuyorsunuz?
Ee, sorun olduğunda nasıl çözüme oluşur? Ee, normalde otuz kişi var hissedar. Bunları yan yana getirmek için bir mücadele ediyoruz. Bazen de akraba oldukları için, kimse birbiriyle konuşmadıkları için bunlardan vekalet alıyoruz. Vekaleti alıp kendimiz devretmeye çalışıyoruz. Çünkü birbiriyle kavgalı oldukları için araziyi paylaşmak istemiyorlar. Ondan dolayı araziyi kendi üstümüze direktmen noter vekaletini alıp biz devretmeye çalışıyoruz. Çünkü ne, o yüzden birbirini görmemezlikten gelsinler, hiç kimse üst üste düşmesin diye herkesin parasını dağıtıyoruz orada.
Bu şekilde de sorunları çözüyorsunuz aslında.
Çözüyoruz, evet, o şekilde, evet.
Peki alım satım yaparken fiyatlandırma konusundan bahseder misiniz? Neye göre bir fiyatlandırma, neye göre bir değer biçiliyor?
Yani değer nasıl? Tarlanın biçimi, suluğu, e, su durumu, tarlanın malaz ve çorak olmasından tarlanın değerine bakıyoruz. otuz lirası otuz lira, kırk lirası kırk lira. O değeri biçip karşıdaki insanlara da tabii karımızı sunup e, başka e, yüzdeliği almıyoruz da bazen kar amaçlı alıp satıyoruz. Bu şekilde e, tarla fiyatlarını kendimiz belli etmeye çalışıyoruz.
Aslında bir arazinin toprak veriminden tutun, bulunduğu bölgeye kadar bütün araştırmaları yapıyorsunuz. Ona göre de bir fiyatlandırma sunuyorsunuz müşterilerinize.
Evet, aynen öyle. Evet, aynen öyle.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Mahmut Bey?
Diğer firmalardan ayrılma farkı nedir? Birazcık güç var. İkincisi güvenç var. Bir de insanlara güvenceyi verdikten sonra zaten güç de kendisi geliyor. O amaçlı karşıdaki insanlara güvenceyi de veriyoruz, gücü de veriyoruz. Kim olduğumuzu da takdir ediyoruz. Kılıç Emlak olarak dimdik ayaktayız.
Ne güzel. Zaten on beş yıldır bu sektörün içerisinde olmanız, sizlerin ayakta kalmasının sebebi insanlara verdiğiniz güvendir aslında.
Aynen öyle. Evet, güvenceyi zaten vermesen kimse seni sormaz, kimse seni kayda bile almaz. Çünkü niye? İlk başta güvenç önemli. Bu işin içinde güvenç olduktan sonra zaten karşıdaki de sana güvenecek.
Kesinlikle öyle. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki sosyal medyada paylaştığımız bilgilerimiz var. Biz de isteriz ki bize ulaşamayan insanlar size ulaşsın. Bunu çok isteriz. Kılıç Gayrimenkul'a ulaşanlar ulaşabilir. Biz de bize nasıl ulaşırlarsa o şekilde bize güzel daha ulaşmalarını tercih ederiz. Sizden dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Alım satım yaparken nelere dikkat etmeliler?
E, alım satım yaparken ilk başta e, tapuya gittiklerinde imzasını atmadan parasını almasını tercih ederim. Çünkü niye? Bu en güzel garantili bir şeydir. Para bir tarafı, tapu bir tarafı. En güzel alım satım budur.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler ve tavsiyeler için. Mahmut Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.